Her şey oldu. Her şey oldu. Nişanımla nişanım hariç her şey oldu.
Vallahi olan oldu Nurettin, yapacak bir şey yok.
Şu halime bakar mısın ya? Bir bak bak. Bak. Bak bana şöyle baştan aşağı bak. Hayal ettiğin damat bu muydu ya?
Evet, tam olarak hayallerimdeki damat bu. Bu kadar düşünceli, kendi nişanında bile başkasını düşünen.
Pastaya düşen. <laughs> Gördün mü Hayri amcayı? Gördün değil mi? Türkan diye diye her şeyi alt üst etti, ortalığı karıştırdı. Ya diyorum ki yanlış görmüşsün. Hayır diyor burada. Yanlış diyorum bak yapma diyorum. Hayır tutturmuş burada diye tutturuyor adam bana. Ya cuma çıkışı senin gördüğün kadın kalkıp benim nişanıma mı gelecek ya? Ya insan yanlış görür de bu kadar yanlış görmez artık.
Nurettin, Hayri amca yanlış görmemiş olabilir.
Ben de onu diyorum hayatım. Ne dedin sen?
Türkan buraya gelmiş olabilir. Nurettin, ben Türkan Hanım'ın evine tekrar gittim. Hatta ona kartvizitimi verdim. İsterse burada çalışabileceğini söyledim.
Sinem sen neden tek başına böyle şeyler yapıyorsun?
Ne yapayım Nurettin, çok zor durumdaydı. Gördün kadının halini. Zaten teklifimi kabul etmedi. Ama eğer buraya gerçekten geldiyse bil ki çok zor durumdadır.
Aklımı kaçıracağım ya. Biz karışmayalım, uzak duralım dedikçe sen kadına burada çalışma mı teklif ediyorsun? Ne yapıyorsun? Olmaz. Olmaz. Gerekirse git başka bir yerde iş bul, kadını buradan uzaklaştır. Serkan burada. Annesini görür, tanır. Ne yaparız? Aile işlerine bu kadar karışamayız. Kaş yaparken göz çıkaracağız. Olmaz. Of! Of!
Bir dakika ya. Bunun için mi yaptın? Bunun için yaptın. Benden kurtulmak için. Babamla Sinem evlenirse boşanacağız diye yaptın. Peki. Sen nasıl istersen. Madem babamla Sinem evleniyor. Madem sen de ayrılmak için bu kadar isteklisin. Peki. Sen nasıl istersen öyle olsun. Hoşça kal.
Pes. Pes yani baba ya. Ya yine yaptın yapacağını, adamın nişanını mahvettin yani.
Asıl o benim planlarımı bozdu. Nişan olmasaydı ben Türkan'ı yakalamıştım.
Baba. Bunların hepsini eve gidince konuşacağız.
Koskoca adam nasıl pastaya bulandı ama.
Tövbe estağfurullah ya, tövbe estağfurullah. Ya çıkardığın onca tantana yetmezmiş gibi. Ya bir de tuttun adamın kafasını pastanın içine soktun ya. Ya çıldırmamak elde değil.
Pasta zehirli. Ben yemem. Hayreyim ben.
Bak.
Seninle gurur duyuyorum ayrıca.
Anne.
Keziban. Bu bizi kaçıran taksici mi? Hayır!
Baba!
Bu sefer de bizi mi kaçırıyorsun ha?
Amca dur! Baba, amca dur! Amca dur! Baba kaza yaptıracaksın.
Maskesi düştü.
Ne oluyor ya?
Baba baba freni çek!
Manyak mısın amca? Öldürüyordun bizi.
Ya baba ya. Ya birader kusura bakma. Babam biraz rahatsız da.
O zaman evde tutun. Dışarıda ne işi var?
Tamam birader güzel güzel özür diliyoruz ya. Sen de ağzından çıkan laflara dikkat etsene.
Ne oluyor müdür? Derdin ne senin? ha?
Tamam oğlum.
Öldürüyordun ailemi.
Tamam oğlum tamam. Deden yüzünden tamam sakin.
İyi misiniz siz?
İyiyiz iyiyiz biz iyiyiz tamam. Şey yapma. Tamam mı? Bir şey var mı? Yok değil mi? Hadi baba hadi anne. Binin arabaya gidelim artık biz de. Binin taksiye.
Ben bu ajanın arabasını binmem.
Ben de seni almam zaten.
Hayda. Hiçbiriniz bir yere gidemezsiniz zaten.
Ne oldu oğlum?
Lastik.
Göbek gibi yarılmış lastiğin. Amca sen benim başıma bela mısın ya?
Aa, lastik mi patlamış?
Tamam tamam motor ustasıyım ben abi. Sen bana yedek lastiğini ver halledeyim ben hemen.
Yedeği gececi şoför almış. Bana da sabah anahtarı verirken söyledi. Hay ben böyle şansın ya.
Tamam tamam merak etme abi. Ben de eski müşteriden kalan bir lastik var onu getireyim. Bekleyin.
Evladım üzülme ya. Lastik mi patladı? Benim torun tamircidir biliyor musun? Hemencik hallediverir onu. Sen hiç merak etme. Sen dua et Allah bizi senin karşına çıkardı. Ya çıkmasaydı kalıverecektin sen.
Baba. Gel şuraya annemin yanına.
Tamam. Üzülme, üzülme evladım ya. Beterin beteri vardır. Verilmiş sadakan varmış gene de ya. Keziban, bu da bir kumpasın bir parçası mı acaba?
Ama ne bileyim ben, ajan işi senin işin.
Kaçalım. Hadi yürü. Yürü yürü. Durma dur. Hadi.
Bir dur şu bidonu da vereceğim mi? Vallahi lastiğin yarılmasında dedemin pek bir suçu yok. Biz lastik yarılacak kadar bir yol yapmadık. Patlak lastikle yol yapmışsın sen. E istetmeyi almadan da yola çıkmışsın. Olmaz yani.
Doğru. Bende de hata var.
Neyse neyse. Çok şükür kimseye bir şey olmadan atlattık ya.
Aynen öyle.
Nerede bunlar şimdi?
Ya kaşla göz arasında yine nereye kayboldular?
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ya.
Oradalardı.
Nerede?
Öyle yürüyorlardı işte.
Ah baba ah, annemi de o kandırıyor hep. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya. Arabanın anahtarı üstünde mi oğlum?
Dur baba sen dur, ben giderim.
Yok oğlum yok, ben hallederim. Üstünde mi?
Üstünde evet.
Heh. Baba ya, ah baba ya. Allah'ım ya Rabbim.
Ne diyorsun? Sence yapabilecek mi?
Vallahi kendinden çok emin gözüküyor.
Yoksa onun da ehliyeti mi yok?
Ya hayır var. Var da 15 yıldır araba kullanmadı.
Ben gitseydim o zaman. Bir kaza maza olursa.
Yok yok. Ben babama güveniyorum, yaparım. Aslan babam be.
Nerede bunlar ya? Nerede bunlar ya? Nerede bunlar ya? Nerede bunlar? Bir tane de araba geçmiyor ki.
Ay ne bileyim ben.
Ne gelen var ne giden var. Tutturdun kaçalım kaçalım diye.
Sen kaçalım dedim, ben de teşneydim kaçtım, ne var?
Kaçmasaydın. Niye kaçtın benimden?
Ay niye kaçmayalım, sen kaçacaksın ben kalacak mıyım?
Doğru söylüyorsun. Ah bir araba geliyor. Bir araba geliyor. İşaret fişeğini hazırla, işaret fişeğini hazırla. Evladım. Evladım bizi evimize kadar bırakır mısın?
Baba hadi artık gidelim ya.
Kadir sen neredesin ya? Neredesin? Ananı babanı yollarda bırakıyorsun.
Haklısın babacığım. Benim hatam, kusura bakma. Çok özür dilerim. Beklettim sizi de annemle. Hadi binin evimize gidelim.
Hadi evimize gidelim dedim. Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi benim güzel annem gel.
Emniyet kemeri var mı bu arabada?
Var babacığım var, merak etme.
Ya bekliyoruz ya. 2 saattir yollarda bekliyoruz ya. Nedir bu ya?
Var. Var.
İnsan gelir babasını arar, anasını arar. Bu kadar zaman bekliyoruz burada.
Tamam.
Geleceksin gel. Nerede geleceksin gel.
Tamamdır müdür, halloldu.
Aha dedemler de geliyorlar. Ah Allah'ım sana şükürler olsun ya. Bak nasıl öyle sus pus oturuyorlar.
Suçlarını biliyorlar ya, inmezler.
Hep senin yüzünden bunlar. Kaçalım, kaçalım, kaçalım. 60'tan yakalandık.
Yolda otostop çekiyorlardı.
Eh be dede ya. Bu adamın çılgınlıkları beni bitirecek.
Vallahi ya.
Nedir bu ya? Ne?
Baba, sen de hiç fena kullanmadın ha arabayı.
Vallahi.
Ha?
Ha?
İyiydin, iyiydin.
İnsan böyle zorda kalınca demek ki her şeyi yapıyormuş.
Her şerde bir hayır var demişler. Nasıl böyle yağ gibi kaydın. Ne diyorsunuz, bir şey diyorsunuz ona. Bağırtmadın da.
Bağırtmadı aynen.
Vallahi.
Çok iyiydin baba.
Vallahi.
Arada bir alırım o zaman.
<laughs> Çıkarız beraber.
Bana bakın, beni de götüreceksiniz ha.
Tamam hadi. Tamam hadi gidelim hadi. Hadi bin kızım hadi. Ha, çocuk gibiler ya. Çocuk.
Çete misiniz ya siz? Ne yapıyorsunuz?
Avize gelinim gelmeden şu eşikten bir adım içeri atmam. İşte o kadar. Sen de atmazsın değil mi Keziban?
Atmam tabii.
Oh! Gel kız buraya. Gel şuraya. Otur kız, otur. Otur. Bakmayın öyle. Avize gelinim gelene kadar burada oturma eylemi yapıyoruz. İşte o kadar.
Aman yapın. Yapın. Ya bugün başımıza açtıkları yetmedi baba. Bir de oturma eylemi yap.
Yapacağız.
Tövbe yarabbi ya Resulallah. Serkan oğlum bak sinir krizi geçirmeden aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı Allah aşkına.
Tamam baba.
Hoş geldiniz.
Alize?
Serkan.
Aa gelinimiz gelmiş.
Ay sefalar getirmiş.
Gel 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 gel.
Hoş gelmiş.
Çekil bakayım, çekil çekil.
Buyurun buyurun, kapıda kalmayın.
Ay iyi ki gelmişsin güzel kız.
Ay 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 güzel.
Dünya dönüyor.